Analist Arenası'ndan herkese selamlar diyelim. Bu hafta oldukça önemli bir gündemimiz vardı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın yedinci faiz kararını aldık. Burada piyasanın konsensüs beklentisi yüz elli baz puanlık bir faiz indirimi yönündeydi. Biz kurum olarak e, burada faiz indirimi beklemiyorduk açıkçası ama Merkez Bankası yüz baz puanlık faiz indirimine gittiğini gördük. Burada asimetrik koridoru koruma koşuluyla buradaki gecelik borçlanma oranlarında da yüz baz puanlık faiz indirimine gittiğini takip ettik. Sadullah, öncelikle hoş geldin. Konuya çok hızlı girdim.
Evet.
Senin de bir görüşünü alayım. Yani e, takip ediyoruz. yedinci toplantıydı. Oldukça önemli bir e, karar vardı. E, İstersen burada metindeki detaylar, e, karar bize neyi işaret ediyor, onları inceleyelim.
Tabii ki. Yani söyledin sen de zaten. Biz indirim beklemiyorduk. Ee, aslında açıklanan metinde hani indirim yapmamışım gibi aynen.
Çok indirim metni değildi gibiydi.
Ee, ki yani genel görüş de aslında bizim gibi düşünüyor. Yani karar metniyle alınan karar arasında bir uyuşmazlık var gibi duruyor. Ama sanırım merkez dedi ki yani piyasa yüz elli bekliyorken ben daha düşük bir indirim yaptım. Hani bu da e, bir aynen sıkı duruş göstergesi gibi bir şey şeklinde yorumlanmış gibi duruyor.
Bir mesaj.
E, piyasa zaten hafta başından bu yana bir indirim beklentisi fiyatlıyordu. E, yüz baz puan indirim yapıldı. Beklentilerin biraz altında. E, piyasaya çok fazla bir etkisi olacağını beklemiyoruz açıkçası. Yani faiz oranlarına, piyasa faizlerine, kredi faizlerine.
Çok sınırlı olacaktır.
Evet, e, nitekim tahvil tarafına da e, çok bir etki etmedi ilk etapta. E, onun dışında karar metninde de aslında e, dezenflasyon sürecinin e, beklentilerdeki bozulma ve son dönemdeki fiyatlama davranışları sebebiyle e, devam etmesine rağmen yavaşlandığı vurgulanmış.
Evet.
E, Ekim ayı enflasyona ilişkin bir sinyal verilmemiş. E, ben acaba hani oraya yönelik e, bir değerlendirme de tabii hani o, öyle bir şey olsa e, daha anlamlı olurdu aslında kararda.
İyimserlik belki. Evet.
Biz aslında piyasalar için nötr olarak değerlendirme notu paylaştık. E, nötr olarak değerlendirdik. Hatta bu hafta başından bu yana e, bankalarda aslında iyi bir hareket olmuştu. Bankacılık endeksi yüzde sekizden biraz daha fazla yükselmişti. E, burada da biraz kar satışları olabilir şeklinde bir görüşümüz vardı.
Evet.
Bundan sonra Ekim ayı enflasyona odaklandık artık. Yani orada e, piyasa beklentilerinin e, sapmasını bekleyeceğiz.
Evet.
Aşağı yönlü bir sürpriz bekleyeceğiz. Biraz daha coşkulu bir piyasa kalan iki ayda görebilmek için.
Çünkü yılın başından beri baktığımızda yani on ayı da geçtik.
Evet.
Getiri tarafında çok bir getiri yok.
Maalesef yok, evet.
Birçok sektörde yok. Yani belki birkaç hissede belki reel anlamda bir getiri görüyoruz ama onun dışında zaten dediğin gibi bir zayıf bir durum var. Yani böyle bir durum sonrasında tabii piyasalar yılın son takvimini daha hızlı takip edecektir.
Evet.
Özellikle işte asgari ücret artışları ne olacak, iki bin yirmi altıya yönelik beklentiler ne olacak?
Tabii.
Biraz bunlar da piyasadaki davranışı şekillendirecek.
Bunu dedikten sonra aslında bu hafta e, biz izleyenlere de e, piyasayla da zaten duyurduk. Özellikle yirmi iki Ekim e, sabahında e, bir şirket raporu paylaştık. İstersen biraz bunun detaylarını verelim. Bizim için oldukça önemli ve heyecanlıydı da aslında. Yani yoğun bir e, süreçten geçtik.
Evet.
Ve piyasanın da birçok belki hani şirket raporu paylaşıyor analist arkadaşlarımız da e, oldukça da aslında iyi de bir getiri çıktısı bulduk sonunda.
Evet.
E, tabii bunun e, istersen biraz detaylarından bahsedelim. Yani e, KAREL Elektronik neler, nereden nereye gidecek? E, bir dönüşüm e, içerisinde aslında hani bizim burada e, baktığımız tarafta ve e, işte beş G ihalesi bitti. Yani işte geçtiğimiz haftada bunun çıktıları aslında e, burada bir itici güç e, olma hikayesini de beraberinde getiriyor.
Evet.
Ki zaten hani KAREL şirketini de tanıdıkça aslında tek bir şirket değil, sanki beş şirketi e, düşünüp işte analiz ediyormuşuz e, gibi bir duruma da e, burada geldi.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Tabii çok kısa bir şeyden değinmek istiyorum. Yani biz burada değerlendirmemizi yaparken yüzde yetmiş beş indirgenmiş nakit akımı uyguladık. Bunu da zaten hem web sitemizde hem de e, bu yayında paylaşacağız. yüzde yirmi beş yani daha düşük bir ağırlıkla aslında işte benzer şirketlere göre bir çarpan analizi yaptık. Ve burada da yüzde yirmide ayrıca iskonto uyguladık. Yani Türkiye iskontosunu da orada uyguladık.
Tabii.
Olabildiğince aslında hem şirkete yönelik iyimserliğimizi koruduk ama hani diğer taraftan da mütevazi kalmaya çalıştık diyebiliriz. Tabii burada ilk paylaştığımız noktada risksiz getiri oranımız ve A O S M dediğimiz ağırlıklı ortalama sermaye maliyetimizi reysen diyelim, sehven diyelim. Aslında bir yanlış yazım oldu. Bunu biz kendimiz düzeltmiş olalım. yirmi üç nokta üçtü, yirmi dört nokta dördü düzelttik. Bu zaten sonucu değiştirmiyor. Göstergede böyle bir şeyimiz oldu. Tabii e, istersen ben hızlıca bir bahsedeyim. Yani şirket
Tabii beş iş kolu var. İstiyorsan e, bazılarıyla başla.
bazılarıyla başlayalım. Yani kapakta e, şirketin özet aslında bilgilerini e, vermeye çalıştık. E, beş G ile yüksek çekim, yüksek marjlar dedik. E, bu baş başlığımızda e, piyasa tarafından beğenildi.
Başlığımız beğenildi bu arada.
E, tabii burada asıl aslında değinmemiz gereken konu şu: şirketin yüksek bir borçluluğu var ama operasyonel iyileşmeler başladığı için özellikle iki bin yirmi dörtten beri yapılan e, bu iyileşmeler e, aslında şirkete ciddi bir momentum e, katmasını da bekliyoruz. Yani e, bu açıdan da e, Türkiye'deki e, birçok faaliyette, yani bulunduğu faaliyette e, öncü noktada, e, özellikle elektronik tarafta öncü konumda. E, tabii şirketin yapısından da bahsetmek gerekiyor. bin dokuz yüz seksen altıda Tunaoğlu ailesi tarafından e, kurulan bir şirket. E, devamında iki bin yirmi iki yılında da Doğan Holding öncü girişim şirketiyle yüzde kırk oranında iştirak ediyor. Ama tabii burada son haberlerine baktığımızda, gelişmelere baktığımızda bir tahsisli sermaye arttırım başvuruları göze çarpıyor. Biz bunu hesaplamaya katmadık ama bu da olduktan sonra buradaki pay oranları da elbette değişecektir.
Tabii bu borçlanma tarafı da değişecektir. Borç sorununda da iyileşme göreceğiz.
Tabii yani bu da aslında şirkete iyi bir nakit girişi olacaktır.
Kesinlikle.
Bununla beraber daha hızlı bir borçlanma yapılanması ve öngördüğümüzden daha hızlı sonuçlar da almamızı sağlayabilir. Cirosunun yarısı saha operasyonları tarafında, yüzde on ikisi iletişim sistemleri tarafında, yüzde on dokuzu kart üretiminde, yüzde on beşi yaklaşık olarak otomotivde, yüzde dört gibi de savunmada payı var. İstersen ben sana en yüksek ciroya sahip oldukları saha operasyonları kısmını bırakayım ki bence en gündem konu da bura.
Evet, zaten ana konu burası. Ee, şimdi KAREL cirosunun yarısı buradan geliniyor. Zaten dediğin gibi e, buna iletişim teknolojileri de deniyor.
Evet.
Şirkette hem saha operasyonu teknolojileri diyor, hem iletişim teknolojileri diyor.
Bazen çok kafamızda karıştı bunu ayrıştırdık.
Evet, faaliyet raporunda, yatırımcı sunumlarında da farklı isimler kullandığı için biz saha operasyon teknolojileri olarak bıraktık son bahsedildiği şekilde. Burada aslında üç büyüklerle de çalışıyor. Yani bugün işte şey bir piyasa var orada. Telekom, Turkcell, Vodafone, oligopol bir piyasa. Bunların tamamı için mobil şebekeler, kurulum, saha bakım, onarım ve devamlı o süreklilik arz eden hizmetler veriyor. Zaten yatırımcılar da bunu biliyordur. Yani bu KAREL bunlarla uzun vadeli sözleşmeler yapıyor sürekli.
Evet.
E, Bu tarafta e, son dönemde biliyorsun eski tip sözleşmelerde e, yapılan iş anlaşmasından ötürü son dönemdeki enflasyonist ortamda bu sözleşmeler kâr etmiyordu. Hem biz şirkette yaptığımız görüşme hem de kendi tahminlerimizle bu taraftaki sözleşmelerin bize ikinci çeyrekte Nisan ayında burada iyileştirme yapıldı ve yeniden eskalasyonlar yapıldı. Ve bu güncellemelerle birlikte bundan sonra daha korunaklı sözleşmelere geçildiği belirtilmişti. Aslında biz şirket için üç farklı güncel bir pozitif bir durum var. İlk şirkete araştırmaya başladığımızda tam olarak bu kadar pozitif bir hikayemiz yoktu. Girdikten sonra da bu pozitiflik arttı. Nedir bu saha operasyonları? Bir, buradaki sözleşmelerin yenilenmesinin operasyonel faaliyetlerdeki, marjlardaki toparlanması. İkincisi, İşte bahsettiğin gibi beş G ihalesinin hız, çok hızlı ve çok büyük bir yatırım süreci olacak ve KAREL burada yerliliğiyle ön plana çıkıyor. Yani burada hem beş G baz istasyonları, bunların devamında işte anahtarlama sistemleri, bunların yeni aynen yeni altyapılar.
Fiber altyapılar.
Yani bu beş G süreci aslında dört G sürecine göre e, aslında daha hızlı bir internet değil tam olarak. E, çok daha farklı bir mimarisi var beş G'nin. Dolayısıyla e, KAREL aslında dört G sürecinde çok fazla o dönemdeki yatırım harcamalarından çok ciddi bir pay almamıştı. Ama beş G sürecinden çok daha fazla pay alması bekleniyor. Çünkü ciddi bir dönüşüm geçirecek e, bu telekomünikasyon şirketlerinin altyapıları.
Evet.
Dolayısıyla burada da KAREL'e ciddi iş düşüyor. E bir de burada yerlilik çok önemli. E, Sayın Bakan'ın da zaten aynen hatırlıyorsun.
Tabii vurgusu çok önemliydi.
E, maksimum yerlilikle e, bu yatırımları yapmayı e, istediklerini söylemişti. Burada yerli ve milliliğe dikkat edeceklerini söylemişti. E, şirketin de burada ciddi bir know-how'u var zaten. E, Nokia ile de işbirliği var. E, biz bu tarafta ciddi bir iyileşme bekliyoruz. E, hem bu iyileşmeyle birlikte beş G sürecinin de burada ekstra e, potansiyel yaratıcı, yaratmasını bekliyoruz.
Katkı.
E, dolayısıyla İkinci çeyrekten sonra özellikle son çeyrekte e, buradaki şirketin ana iş kolu yani cironun yarısının geldiği tarafta e, ciddi marj iyileşmeleri bekliyoruz. E, detaylar zaten raporun içerisinde de var deyip e, sözü tekrar sana vereyim istersen.
Tabii ya, ben burada istersen elektronik üretim tarafına değineyim. Yani elektronik kart üretimi tarafında şirket yani otuz iki bin metrekare kapalı alanda yaklaşık işte burada işte bin beş yüz mühendis teknisyenle yılda on beş milyon kart üretme kapasitesine sahip. Bu kartlar neden beyaz eşya üretim adetlerini koyduğumuzu şu açıdan söyleyelim. Yani beyaz eşya sektörünü aslında işte Vestel olsun, Arçelik olsun, yine burada bahsettiğimiz yurt dışındaki tedarikçiler olsun. Bu tarafla da bir üretim yapıyor. Beyaz eşyalarda kullanılan kart üretimlerini yapıyorlar. Ama burada işler istediğimiz gibi değil aslında. En zayıf iş kollarından birisi. iki bin yirmi dört yılında da burada marj anlamında da aslında ciddi bir baskı var. Ve son altı dönemi kümülatif baktığımızda yüzde yirmi sekiz brüt zarar var. Yani hani esas faaliyetine daha geçemeden büyük bir zarar var. Şirket burada yarayan kanayı aslında tabiri caizse durdurmaya çalışıyor. Operasyonları verimli hale getirmeye çalışıyor. Zararlı işleri almamaya çalışıyor. Yüksek karlı olan işlere burada sahayı açmak istiyor.
Evet.
Bu anlamda önemli. Tabii beyaz eşya üretim adetleri de burada biraz sektörün de zayıflığı etkili diyebiliriz. Bu taraf biraz sıkıştırıyor. En zayıf iş kolu. Biz iki bin yirmi altı yılını aslında daha nötr bekliyoruz. Yani yılın ilk yarısında da zarar etmeye devam edecek.
Evet. Aynen.
Yılın ikinci yarısı kümülatifte sıfır çıkabilirse bizimle örtüşecek diyebiliriz aslında.
Evet. Aynen öyle. Buradan çok büyük bir katkımız yok. Zaten burada bir dönüşüm var. E, kapasiteyi.
Evet, en büyük dönüşüm bu tarafta.
Aynen.
İstersen otomotiv teknoloji tarafında da sen bahset.
Tabii hızlıca geçeyim. Burada zaten ne iş yaptığımız belli. Daiichi var. yüzde elli dört ortak. E, payın bir kısmı e, ana şirkete satılmıştı, sınırlı bir kısmı. E, burada ne yapıyoruz? Araç içi eğlence sistemleri aslında o konsol tarafındaki. E, ve birçok araç için yapıyoruz bunu. Yani e, Ford için, Hyundai için, Mitsubishi için, Volkswagen'in belli modelleri için, yani Stellantis grubunun içinde de var. E, Isuzu için, e, Suzuki için.
Fiat'ın yine e, Doblo ve birkaç modeli için. E, burada araç içi e, panel dediğimiz gösterge, eğlence sistemleri dediğimiz e, sistemi satıyor. Aslında burada işler yolunda gidiyor. Yani marjlar iyi.
En korunaklı taraf bura diyebiliriz.
Kesinlikle, yani burada bir aslında biz buradan biraz endişe ediyorduk ama şu an bu taraftaki gelişmeler oldukça iyi. Yani hem yerli üreticilere hem de yurt dışı tarafta satış yapılıyor burada ve iyi de marjlarla çalışılıyor. Biz de bu marjları da korumasını bekliyoruz. Otomotiv sektöründe ciddi bir dönüşüm var. Yani bu elektrikli dönüşüm tarafında hem elektrikli araçlarla birlikte otomotiv talebi güçlü kalıyor. Yani insanlar elektrikli araç da almak istiyor.
Hem de orada daha fazla aslında aksam var. Elektronik aksamlar var.
Evet. Aynen, kesinlikle.
Kamerasından başka kollarına kadar.
Kesinlikle. Aynen öyle. O da aslında dediğin gibi o dönüşüm de burada şirkette e, ekstra bir faaliyet alanı da yaratıyor bu tarafta. E, burada da e, hem üretim, işte üretim adetlerine baktık e, birçok marka için. E, buradaki tarafta da benzer bu marjların e, korunmasını e, bekliyoruz genel itibariyle. Yani burada da yüzde yirminin üzerinde bir e, brüt kar marjı var şirketin. E, bu marjı koruyarak e, otomotiv sektöründe ciddi bir daralma beklemediğimiz için e, bu tarafta da aynen kesinlikle aynen öyle.
Koruması bizim için yeterli oluyor aslında. Ve TOGG tarafında da bunlar, e, TOGG satışlarına da bakmak gerekir.
Tabii aynen TOGG için de yapıyor dediğin gibi. TOGG Ford, aynen Ford için de Ford S-Max'ti galiba model. Ee, oralarda takip edilebilir dediğin gibi.
Buradan iletişim teknolojilerine geçelim. Yani şirketin aslında yola çıkış bölümü iletişim teknolojileri ve ilk işleri, yani haberleşmenin ilk kurulduğu işte özel telefon santrali dediğimiz aslında kurum içi santraller. Yani işte bir şirketiniz olduğunda kurum içi iletişim, telefon, bunların altyapısının çekilmesi, telefonuna kadar bu taraf ama tabii zamanla ciro payları düşmüş. Çünkü diğer alanlar çok daha büyük gelişiyor.
Evet.
Zaten Türkiye'de çalışmadıkları belki kurum yok. Kamu tarafı da yine öyle. Haliyle burada diğer işlerin de artmasıyla beraber aslında ciro payının da buralarda olmasını bekliyoruz. Yani çok büyük bir artışlarda beklemiyoruz. Bu tarafı korumasını bekliyoruz.
Evet.
Zaten güçlü olduğu bir alan. Marjlarda da iyi olduğu bir alan. Yani aslında otomotiv tarafıyla böyle çok yakın gittiği de bir alan.
Kesinlikle aynen.
O yüzden en güçlü olduğu kas burası. Çünkü kuruluşundan beri yaptığı iş burası. Çok iyi bildiği bir iş. Yani işte özel sektörde yedi yüz binden fazla kurum demişlerdi. E, bu da çok büyük bir e, aslında Türkiye'de altyapı demek. E, KAREL bu anlamda. E, bunu söyleyelim. İstersen buradan e, savunma teknolojilerinden de e, bahsedelim.
Tabii küçük bir pay. İstiyorsan sen tamamla orayı.
Yani küçük bir pay ama bütün bildiği know-how'ı, bilgi birikiminin ne kadar savunma sanayisine kaydırabilirsek. Yani bugün işte işte Kaan uçak, Atak uçaklarının da işte gösterge paneli, yani aslında orada Tutuyor otomotiv tarafıyla bir işbirliği var.
Kesinlikle.
İşte bunların haberleşme tarafında işte zaten güçlü olduğu iletişim bölümünden destek alıyor. Elektronik kart tarafında oradan destek alıyor. Aslında bütün iş kollarını belki saha operasyonunu dışarıda tuttuğumuzda diğer iş kollarını ne kadar savunma sanayisine kaydırabilirse ve burada da çok yüksek marjlar var ki biz yine burada daha düşük marjları tahmin ettik.
Biz tabii aynen ve burada şunu da eklemek istiyorum söylediklerine. Ciro olarak da aslında şirketin bu tarafta bir dönüştüğünü biliyoruz. Yani elektronik kart tarafındaki kapasiteyi buraya kaydırımı kaydırıyorlar.
Evet.
Onun dışında dediğin gibi mevcut devam eden işlerle o tarafta büyük yerli savunma sanayi üretici şirketlerle işbirlikleri var. Aslında ucu açık.
Yurt dışı tarafı var. Hatta burada atıfta bulunduk. Savunma sanayi sektörü görünümü de bambaşka bir yere gidiyor aslında.
Aynen. Yani bu taraf e, yukarı yönlü risk aslında savunma teknoloji tarafı. Buradan hiç beklemediğimiz sürpriz işler de alabiliriz ama biz temkinli kaldık bu tarafta.
Evet.
E, çok büyük bir artış yapmadık. E, ama ilerleyen tarafta bu taraftaki tabii ki savunma harcamalarının artması e, şirketin buradaki know-how ile birlikte e, ciddi e, yine yerlilik anlamında e, tarafında güçlü olması sebebiyle de e, bir potansiyel yaratabilir ileri dönemde de.
Ve biz burada yüzde kırk üzeri e, yıldan yıla büyüme öngördük. Çünkü zaten çok düşük bir cirosu var.
Evet.
Yani onun büyüyeceğini tahmin ediyoruz.
Tabii bir siparişte aynen öyle zaten değişiyor.
Genel olarak finansallara bakacak olursak aslında şirketin bu yıl zararını yıl sonundan gelecek baz etkiyle hafifletmesini, önümüzdeki yıl beş yüz altmış milyon gibi daha sınırlı bir kar ama FAVÖK tarafında güçlü bir faaliyet karının burada ön plana çıkmasını bekliyoruz. Bununla beraber borçluluk rasyolarında iyileşme öngörüyoruz. Ve değerlememizi de buna göre yaptık. Yani yaklaşık olarak işte hedef firma değerimiz on dört milyar gibi oluştu. Bununla beraber de on yedi milyarlıkta bir benzer şirket değerlemesi bulduk ki bu da yüzde yirmi iskonto edilmiş haliyle burada da global tarafta birebir beş kolu yapan bir şirket yok ama işte ağırlıklı telekomünikasyon tarafında, iletişim sistemleri tarafında faaliyet gösteren şirketleri burada ele almaya çalıştık. Ve bunun sonucunda da on sekiz lira elli kuruş, yani neredeyse yüzde yüzlük bir potansiyel bulduk. Ve bu da aslında hani başta söylediğim gibi hani çok kolay elde edilemeyecek bir getiri aslında. Bu kadar mütevazi davranan. Bunun da bir başka açıklaması var. Yani şirket neticede dört yüz milyon dolar ciro yapıyor. İşte yüz yetmiş yüz seksen milyon dolardı e, buradaki piyasa değeri, yüz yetmiş yedi milyon dolardı. Bu da çok e, aslında küçük kalıyor. E, biraz piyasa zayıf. E, bir de bu tarz küçük şirketlere çok e, bilinmiyor açıkçası.
Tabii ki.
Yani biz de işin içine girince öğrendik. E, o da ayrı bir konu zaten.
Evet.
İstersen sen de son cümlelerini.
Evet, güzel özetledin. Ee, iyi bir rapor aslında. Ee, şirkette Birkaç pozitif taraf var. İşte bahsettiğimiz gibi faizlerin düşüşü de e, bu tarafta finansman maliyetlerini iyileştirecek.
Risklerden bahsedebiliriz aslında bir de yani en son.
Tabii hani tabii ki. Yani risk olarak da işte operasyonel iyileşmelerin gecikmesi dedik. Ee, hani onun dışında borçlanma maliyetlerinin yüksek seyretmesi, yani bu faiz indirimlerinin yavaşlaması, elektronik kart üretiminde Çin baskısının devam etmesi. Ee, bunlar şirket adına tabii e, ana unsur, e, yukarı aşağı yönlü risk barındırıyor tahminlerimizde.
Bu arada hani borçlarının bir kısmını T L'den döviz bazlıya geçiriyorlar.
Evet.
Yani kur riski var ama kurda bir risk yok aslında genel temada.
Evet, evet.
Onun rahatlığı da var aslında yani.
Tahsisli bekliyoruz. Tahsisli sermaye artışı olacak. Orada biraz rahatlama bekliyoruz zaten o tarafta. Onun dışında yenilenen sözleşmeler ve beş G e, bu yapılan harcamalarda iş alacak e, en önemli şirketlerden bir tanesi. E, dolayısıyla bence iyi bir dönemde e, paylaştığımızı diyorum.
İyi bir zamanlama, belki fiyatlama da o anlamda önemli.
Aynen. Hem fiyatlama hem de iş e, dönemi olarak, e, döngüsü olarak e, iyi bir zamanda paylaşıldı. E, umarım e, verimli bir şekilde devam eder diyelim.
Yatırımcılarına da hayırlı olsun diyelim yani hani takip edenler için de detaylı bir analiz oldu.
Evet.
Bizim görüşlerimiz oldu. E, tabii bunlar e, nitekim yatırım danışmanlığı kapsamında tavsiye niteliğinde olmasa da e, detaylarını her zaman bizlere sorabilirsiniz. E, burada mail adresimizde paylaştık diyerekten e, bu haftalık bizden bu kadar. E, bizleri izlediğiniz için, takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Hepinize iyi hafta sonları.